Kahveler geliyor mu?
Ah senin canın küfür istiyor ha.
Gözünü seveyim yapma Cemil abi, rezil etme bizi.
Ben anlamam. 2 haftadır borcunuzu ödemiyorsunuz. Çabuk ver. Bedava sağ yok burada. Önce Necati'leri görelim.
Neyi görelim?
Parayı lan dümbük.
Ya Ali Osman abi vallahi haftaya ödeyeceğiz borcumuzu. İzin ver bak bu kadar delikanlı bekliyor burada.
Gene mi aynı muhabbet? İyi tamam, gidin oynayın. Borcunuzu unutmayın.
Allah razı olsun babacığım.
Yağcılık istemem. Hadi yallah.
Hadi beyler. Sen böyle yaparsan burayı nasıl toparlarım abi? Yüz verme bu itlere.
Bana bak Zargana, uyanıklık yapma. Adam gibi sıraya gir, asabımı bozma benim.
Al şunu neşelen bakayım. Sen de al sakal yap. Bu da senin Taceddin.
Ali Osman abi, şu bizim durumu konuşacak mıyız?
Neydi mevzu?
Babacığım anlatmıştık ya, Rüstem'le manav dükkanı konusunda bir itilafımız var.
Ha, şu dükkan işi. Ben o meseleyi düşündüm Teberrüş. Sen bu konuda haksızsın. Bu adam aile bakıyor. Zart diye dükkandan atamazsın. Rüstem'e 2 ay daha mühlet tanıyacaksın. Borcunu gene ödeyemezse bana gelirsin.
Tamam abi, sen nasıl emredersen.
Allah razı olsun Osman.
Ne bu surat?
Yine içerideyiz abi.
Niyeymiş? Nerede yamuk yapmışız?
Vallahi bilmiyorum artık.
Sen mi bileceksin, ben mi bileceğim?
İyi de Ali Osman abi, ben mi veriyorum bu zibililere sahibi bedava, sen mi abi? Abi, lokalin yeri belli. Manavdan gelenler belli. Hesap ortada.
Her önüne gelene böyle merhamet edip para dağıtırsan sonunda işin boku böyle çıkar. Ya Kızılay'a döndü burası. İpini koparan geliyor.
Bu bana baba vasiyetidir. Fukaranın çorbası verilecek. Babam hapisteyken bile garibanları ihmal etmemiştir. Ekmeklerini vermiş, kışın kömürlerini dağıtmıştır. Ben ayakta kaldığım sürece bu böyle olacaktır. Benden sonra ne halt ederseniz edin.
Gel gel. Doğru oyna elimle. Sıçmayayım ağzına.
Lan hergeleler! Burada küfür yok demedim mi size? Efendi olun demedim mi? Kovarım lan sizi terbiyesiz herifler!
Abi, sana telefon var.
Ben Ali Osman. Kimsin?
Ölüyor. Sürmeli bu yaptığına ne denir senin? Yani iş bu raddeye gelince mi haber verir?
İstemedi abi, ben izinsiz aradım. Anlayınca kıyamet kopacak zaten ama sonunda dayanamadım. Aramayacaksın diye Kur'an'a el bastırdım.
Yok, burada olmaz, böyle olmaz.
Ne yapıyorsun abi?
Bu hastanede olmaz. Nakledeceğiz uygun bir yere. Tanıdık doktorlar da var.
Anlasana be Ali Osman abi. Artık çok geç. Bu iş bitti. Afet ablam son saatlerini yaşıyor.
Abi uyandı.
Ali Osman. Nasıl? Haber aldın? Ah, Sürmeli. Hiç değişmemişsin.
Sen de Afet Hanım.
Niye? Öyle bakıyorsun.
Ben sana dargınım. Kaç yıl oldu? 20 mi, 25 mi? Ne aradın ne sordun. Seni bulmak için dünyanın altını üstüne getirdim ama nafile. Tam buldum dedim. Gene serap oldum be kadın.
Karın nasıl?
Öldü. Yıllar oldu.
Ah, canım. Oğlan.
O da amansız bir hastalığa yakalandı. İşte.
Allah rahmet eylesin. Ah canım. Ah, bu çocuklar. Hep ıstırap veriyorlar. Sonra evlendin mi?
Ya gönül işleri 25 yıl önce bitti benim için. Bir hayırsız kadını sevdiğimden beri.
Yaklaş. Yaklaş.
Madem buraya geldin. Bunu sana söylemek çok zor.
Doğru mu bu duyduklarım?
Teoman abi viskimiz yeterli ama vodkamız bitiyor.
Bakarız çaresine. Tamam mı? Bahadır sana söylüyorum oğlum, baksana. Yamuk mu?
Tamamdır abi.
Kızım yapma.
Tamam dur.
Adam bakıyor.
Oo, hadi kızlar kaldırın kıçınızı.
Kaldıracak kıç mı kaldı? Bel fıtığından gebereceğiz. Ya Teoman abi garson.